Katran ağaçları. Aha. Bakın. Dolaşırken ay, kafası koptu. Şuralarda var ama küçük. Minik minik.
Karabacak mantarları yine çıkmışlar. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Bak şurada falan. Küçücük küçücük her yerde. Bakın şöyle. Ama küçükler. Evet, şunları alsam yeter. Evet. Değişik mantarlar var. Bunlar ama yaşlanmışlar. Daha çok var ama yaşlı. <clears throat> Of, yorulduk. Ne kadar yürüdük kim bilir. Normalde spor yapmak istesek canımız sıkılır. Oo. Bakın. Şimdi şurada ağaçlar var değil mi? Altına kimse almasın diye böyle kapatmışlar. Alsın kardeşim. Kimin kısmeti ise o gelsin toplasın. Değil mi? Kapatma. Her yerinde var. Bak. Bak. Saklama. Kime kısmetse gelip koparacak. Yapacak bir şey yok.
Yani bencilliğe gerek yok. Şurada da var bir tümseklik ama. <laughs> Evet, küçücük. Aa, çok da küçük değilmiş. Çok güzel. Devam edelim. Şurada da. Bakın şöyle çok küçük. Bulmak hemen kolay olmuyor bunları. Yüzeye çıkarsa görebilirsiniz ama çıkmazsa biraz zor. Tabi biliyorsanız bulursunuz da. Tecrübeli olanlar. Şöyle. Biz küçüklüğümüzden beri hani gördüğümüz için büyüklerimizden, o yüzden hani bulabiliyoruz. Yoksa belki ben de bulamazdım. Ay düştü. Sanki şu yukarıda da var, şurada. Evet. Küçük. Zor çıkıyorlar ama bunlar. Evet. Şöyle bunlar da etli mantarlarımız. Evet. Kısmetlerimiz çıkmaya devam ediyor. Bunlar bu sefer yukarıya çıkmışlar. Bulmamız zor olmadı. Bunları eşim buldu. Etli mantar şöyle.
Baba, ben geleyim mi? Baba, ben geleyim.
Bir saniye oğlum.
Evet, yine bir kabarık nokta bulduk. Bakalım hangi mantar? Evet, etli mantar. Benim aradığım mantar bu işte. Diğer mantarları da seviyorum ama bunun ayrı bir lezzeti, ayrı bir güzelliği var bakın. Mis gibi kokuyor. Evet, şöyle çiğdemlerin arasında aramaya devam ediyoruz. Nasıl güzeller. Yağmur yağınca böyle biraz yeşermiş ortalık. Şöyle yukarılara doğru arayacağız. Evet. Bazen kamerayı da kaydırıyorum bir elimle tutunca. Yani istemsizce. Şöyle bakalım bakalım. Hayvanlar çok karıştırmış.